Evet, şimdi ocağımızı yaktık. Zeytinyağımızı ekledik. Ee, şimdi yaptığım bu sarımsak sosundan biraz alacağım. Normalde soğan koyuluyor ama dediğim gibi kardeşim soğanlı yemek yemediği için mecburen ben sarımsak ekliyorum. Şöyle bir çevirdim. Şimdi iyice yıkadığımız mantarları ekliyorum. Üzerine biraz daha zeytinyağı damlatıyorum. Ocağımın altını sonuna kadar açıyorum. Şimdi arkadaşlar tenceremizin kapağını kapatıyoruz. Bunu yüksek ateşte güzelce, e, böyle suyu çıkana kadar pişiriyoruz. Sonra ağzını açıyoruz. Diğer malzemelerimizi ekliyoruz. Hadi bakalım. Evet, mantarlarımız suyunu bıraktı. Hemen baharatını ve tuzunu ekliyorum. Sonra da tereyağını ekleyeceğim. Bir saniye. Bu kendi mahsulümüz olan tereyağı. Sakarya'da çiftlik var. İki tane. Oradan geliyor. Tereyağı da çok yakışıyor, e, mantara. Evet, senfoni çalıyor. Ne oldu? Al. Yasak, mutfak <laughs> yasak. Casper da uyanmış mı ya diyor. Bu arada kediler nedense mantarı çok seviyor. Ben onlara da mantar veriyorum. Böyle severek yiyorlar. Bir şey de olmuyor yani. Mesela Casper yirmi yaşında. Hala da sağlıklı bir kedi. Hiç su koymadık arkadaşlar. Görüyorsunuz bayağı suyu var. Hemen kalan malzemelerin hepsini ekliyorum. Biberlerimi, domateslerimi güzelce ekledikten sonra böyle ağzı açık bir şekilde pişireceğim. Çünkü o suyunun tamamen gitmesi lazım. Hadi bakalım. Ya ne var ne? Ne istiyorsun sen? Ne istiyorsun? Ne istiyorsun ya? <laughs> Oyun mu istiyorsun? Evet. Mantar sotemiz hemen hemen hazır. Aslında buna meyve, ay meyve diyorum, sebzeli mantar sote de denilebilir. Çünkü sebzeli yaptık. Suyunu hemen hemen çekti sayılır. Ben biraz daha suyunun çekmesini bekleyeceğim.
Ondan sonra da ocağımızı kapatıp servise geçeceğiz arkadaşlar. Biraz daha suyunu çeksin. Tam bir sote olsun. Hadi bakalım. Ta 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 tam. Yemeğimiz pişti arkadaşlar. Şöyle saksıdan da taze bir nane yaprağı kopardım. Hmm, ne kadar güzel kokuyor. Şimdi servise geçeceğiz arkadaşlar. Yemek gerçekten muhteşem kokuyor. O tereyağının kokusu gerçekten e, beni benden alıyor. E, mantara tereyağı çok yakışıyor arkadaşlar. Mutlaka tereyağlı yapın. Kesmir. Hey. Hemen servise geçeceğiz. Şu kediyi yollayayım da ondan sonra bakalım. Of of. Şöyle hemen tahta kaşığımızla güzel bir servis yapıyoruz. Ay çok acıktım ya. Bunu kinoayla da yapabilirsiniz. Kinoa olsaydı onunla da yapardım da işte elimde yoktu şu anda. O zaman öğün yerine geçerdi protein ve sebze olarak. Şöyle bir porsiyon kadar tabağıma aldım arkadaşlar. Süslemesini de taze nanemle süslemesini yapayım. Evet arkadaşlar, duman üzerinde sebzeli ve tereyağlı mantar sote tarifim böyleydi. Tarifimi beğendiyseniz beğendime tıklayın. Beğenmediyseniz beğenmedime tıklayın. Ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.